Koltuklarınız ve yatağınızda akar ve maytlara geçit vermeyen, aynı anda hem paspas hem süpürme yapabilen, üstüne bir de eğilip bükülüp belinizin ağrımasını engelleyen çok güçlü bir dikey süpürge. Dibea G yirmi iki. Değerli dostlar, değerli Robot Kafalar takipçileri, herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Dibea markasının G yirmi iki model dikey süpürge incelememizi anlatıyor olacağız. Hatta beraber canlı canlı testler yapacağız. Bu arada bu sefer konseptimizi biraz değiştireceğim. Masaya oturup sıfatımı göstermek yerine bu sefer size bol bol ürünü izletiyor olacağım. Arka planda siz ürünü izlerken ben sizlere her şeyi detaylıca robot kafalar tarzında anlatıyor olacağım. Hadi başlayalım dostlar. Evet dostlar, öncelikle süpürgenin ve parçalarının boyutları, ağırlıkları ile ilgili görsel ve videoları yayınlayalım ekranda. Özellikle ağırlık konusu burada çok çok önemli. Çünkü bileğe yük binerse uzun süre kullanımda zorlanırsınız. Ya da anneniz, babanız, eşiniz çok zorlanır. Çok daha hafif süpürgeler gördüm mü? Gördüm. Bunu belirteyim açık açık. Ama standart değerlerde olan, yani iki nokta dört kilogram olan G yirmi iki uzun süreli kullanımda kesinlikle bileğimi ağrıtmadı. Ergonomisi gerçekten çok başarılı. Alüminyum boru ve temizleme başlığı hariç sadece motor ve batarya kısmı bir nokta dört kilogram. Tutuş pozisyonunuza göre zaten ağırlık yere verildiği için iki nokta dört kilogram hissedilmiyor. Tabi şarjdan alıp temizlenecek alana götürürken vesaire durumlarda bu ağırlık hissedilir. Bu arada tekerlek mekanizması o kadar kaliteli ki yerde adeta süzülüyor. Bu da ağırlığı absorbe ediyor. Videoları izledikçe ne kadar kolay hareket ettiğini sizler de göreceksiniz. Bana hak vereceksiniz dostlar.
Dostlar, süpürge iki bin iki yüz miliamper basitçe çıkarılabilir bataryaya sahip. Yani yedeğini alıp yedekli şekilde de kullanabilirsiniz. Bunu belirtmekte fayda var. Mavi renk standart modda tam kırk sekiz dakika. Mor renk güçlü modda tam yirmi iki dakika. Kırmızı renk en yüksek modda ise on dakika civarında çalışma süresi var. Bizzat temizlik yaparak ölçümledik. Yani fabrikasyon bir ölçüm yapmadık. Sitedeki değerleri de net olarak birebir doğru. En yüksek modda on dakika çalıştırırken dahi batarya çok fazla ısınmadı. Yani elimizi rahatsız etmedi, yakmadı. Bunu da belirtelim. Tam şarjı da iki iki buçuk saat arasında full şarj oluyor süpürge. Şarjı bittiğinde ilk şarja taktığınızda tek yeşil yanıp sönüyor ekranda. Sonra iki yeşil yanıp sönmeye devam ediyor. Üçüncü yeşil yandığında ekranda tamamen kalıyor. Bu da süpürgeniz tam şarj oldu demektir. Ayrıca süpürgeyi çalıştırdığınızda L E D ekranda kalan bataryayı da size gösteriyor. Duvara asmak için aparat çıkıyor kutudan. Vida, dübel ve çift taraflı bantlar da mevcut. Yalnız duvar aparatında direkt şarj olmuyor süpürge. Adaptör ayrı şekilde takılıyor. Az da olsa görüntü kirliliği oluşuyor. Yani bu kalitede, bu güzellikte bir süpürgede çok daha şık bir duvar aparatı beklerdim açıkçası. Ama çok çok kötü de demeyelim, ürünü de öldürmeyelim. Dostlar, dört yüz yirmi watt çalışma gücü, dakikada yüz yirmi bin devire sahip motor ve yirmi altı bin Pascal gücüne sahip bir süpürge G yirmi iki. Bu değerler gerçekten standartların çok çok üzerinde. Bunu vurgulamakta fayda var. Daha önceden de belirttiğimiz gibi üç moda sahip süpürge. Tuşu basılı tutmanıza gerek yok. Bir kere basıp temizliğinize devam edebilirsiniz. Şimdi biz susalım. Testler konuşsun. Emiş gücünü testlerden canlı canlı izleyelim, görelim. Buyurun. Evet dostlar, şimdi emiş testlerini yapalım. Sessiz olun. Hanım duyarsa beni mahveder. <laughs> Bir sürü saçma sapan şey görüyorsunuz burada. Şekerinden işte zımbırtısına, fındığına, bademine vesaire. Bir de burada un getirdim. Unu duysa beni <laughs> mahveder. Bunları sert zemine dökmeyeceğim. E, sert zeminde zaten doğal olarak hepsini çatır çatır temizleyecektir. Halıya dökelim. Halıda bakalım bunları temizleyebilecek mi? Hemen şöyle biraz dağıta dağıta.
Evet. Bir güzel mahvettik. Bakın şurada görüyorsunuz. Şekerler, mekerler şöyle iyice yedirelim hatta içlerine. Evet. Büyük parçalar da var. Şimdi çaktırmadan bir de şunu dökelim. Kızacak. <laughs> Evet. Oh. Vallahi görse kızar. Tamamdır. Bir güzel halımızı mahvettik. Şimdi buyurun bakalım. Dibea G yirmi iki bunları dibine kadar temizleyecek mi? Tabi güçlü modunu alalım. Güçlü modda deneyelim bunu. Şimdi basıyoruz. Evet. Bu en güçlü modu. Fazla da şarjımız kalmamış. Bunu da görüyorsunuz. Zerre bir şey kaldığını söyleyemem. Tanesi bile kalmamış. Fırçaya bakıyoruz. Yani bir şey buralara takılmış mı, emmiş gibi yapıp buralarda mı saklıyor çakal? Hayır. Haznemizi yanımıza çağırıyoruz. Hepsi burada. Kaçaklar yakalanmış. Dibea olur notu aldı bizden.
Mop aparatının takılması çok basit. Mıknatıslı bir sistem. Şimdi onu da tek detaylıca gösteriyor olurum zaten. Bakın bu şekilde getiriyorsunuz. Üzerine oturtmanız yeterli. Tık diye geçiyor. Çıkartmak için de ayağınızı üzerine koyup birazcık yer fırçasını bu şekilde yukarı doğru çekmeniz yeterli olacaktır. Tabii çok fazla bastırıp da hazneye de zarar vermeyin. Evet dostlar, mop takma çıkarmayı göstermiştim az önce size canlı canlı. Şimdi görüyorsunuz burada mıknatısları var. Buradaki mıknatıslar şurayla eşleşince zaten tık diye oturuyor mekanizma. Görüyorsunuz. Bakın çıkarması da mıknatıslı olduğu için çok rahat. Bu şekilde takılıyor ve kolayca çıkarılıyor. Su doldurma kısmı hemen burada göreceğiniz üzere. Kolay dolduruluyor, kolay boşaltılıyor. Mekanizma doğal akış sistemi. Yani herhangi bir elektronik parça bunun içinde yok. Bezi söküyoruz şuradan. Yanlarda yapışkanlı bir sistem kullanılmış, çok sağlam. Şurada göreceğiniz üzere iki tane delik var. Bu delikten doğal olarak akıyor. Yani yer çekimine yenik düşen su buradan damlayarak beze ulaşıyor. Bez de yeri ıslatıyor. Sistem, mantık tamamen bu. Bir tane de yedeği var kutu içerisinde. Bunu da başta belirtmiştim. Elektronik bir sistem olmadığı için çok uçuk kaçık bir beklentinizin olmamasını öneririm. Doğal olarak zemin başlığının arkasında gezen bir yer bezi olarak düşünebilirsiniz. Mantıklı bir sistem, çok basit, çok zekice düşünülmüş, gayet pratik, bozulmayacak uzun ömürlü bir sistem. Başarılı.
Evet dostlar, şimdi bir de filtreleme sisteminden bahsedeyim. Gerçekten çok başarılı. Bu arada filtre sistemine hemen girmeden önce sıfır nokta yedi litre toz haznesi mevcut. Gayet yeterli, gayet büyük. Zaten dibine kadar, yani şurada max seviyesi de belirtilmiş. Buralara kadar dolmasını da beklemeyin. Cihaza zarar vermeyin. Dökmesi çok çok basit. Bakın şurada tuşu var. Push yazıyor. Bastığınız an kapağı otomatik olarak atıyor. İçinde biraz da toz kalmış, kusura bakmayın. Burada kapağı açınca içindeki tozlar rahatça boşalıyor. Hani bunu temizlik sonrasında yapın. Ama arada bir de ana temizliğinizde belirteceğim kısımların temizliğini de yapın. Şimdi ilk olarak HEPA filtreyi sökmeyi göstereyim. Şu üst tarafta görüyorsunuz, bakın burada açma kapama yeri var. Çeviriyorsunuz. Şu yuvarlak şuraya denk gelecek şekilde çevirmeniz yeterli. Hatta bu tarafa doğru biraz daha fazla çeviriyorsunuz. Sonrasında bu kapağı yukarı doğru çekiyorsunuz. Ha, biraz zor çıkacaktır. Kırayım gibi düşünceye girmeyin. Çekin yukarı doğru ama tabii çevirdikten sonra. Bakın görüyorsunuz burada harika tasarımlı muhteşem bir HEPA on üç filtre mevcut. Çok çok başarılı, çok çok sağlıklı. Hemen bunu alalım kenara. Üst kısımda başka sökülen alan yok. Bu kısım tamamen HEPA filtre için ayrılmış bölme. Şimdi alt kısmı sökeceğiz. İçte siklon konisi var. Tasarımı muhteşem. Açınca göstereceğim şimdi. Hemen yine alt kapağı açıyorsunuz. Bakın burayı yana doğru çevirip kendinize doğru çekmeniz yeterli. Tasarım muhteşem. Bunlara siklon hunileri ismini takmışlar, vermişler. Ee, gerçekten çok başarılı. Şurada ayrıca metal filtresi de mevcut. Yani birden fazla filtreleme sistemini kullanıyor. Gerçekten çok başarılı. Hemen içinde de bir tane filtre daha mevcut. Bunu da arada bir temizlemenizde fayda var. Takılması da geri takılması da yine gördüğünüz gibi çok basit. Bunu buraya getirip içte yerleri var zaten. Oturunca tık diye ses çıkıyor. Bakın. Bu çıktı mı anlayın ki iş tamamdır. Kapağı kapatıyorsunuz. Ve üst taraftan da filtreyi takıyorsunuz.
Bu şekilde de çevirip kilitliyorsunuz. Kullanma kılavuzunda HEPA filtre ve bu huni filtrenin, siklon filtrenin yıkanabildiği yazıyor. Ee, yıkayabilirsiniz. Özellikle bu siklon filtreyi yıkayın. Ama HEPA filtreyi yıkamanızı önermiyorum açıkçası. Yıkamayın. Ben siklon filtreyi de yıkamıyorum. Bunu süpürgeyle, farklı bir süpürgeyle ikisini de emiş yaptırmam gayet yeterli. Ekstra bir şeye gerek kalmıyor açıkçası. Böylece filtreleme sistemini de anlattık. Ne kadar başarılı olduğunu gözlerinizle görmüşsünüzdür. Yani birden fazla filtreleme sistemine sahip. O yüzden evinizi ekstradan kirletmiyor, havanızı bozmuyor. Evet dostlar, şimdi ana fırçasından bahsedelim. Ana fırça tasarımı gerçekten başarılı. Göreceksiniz şimdi. Bakın burada açma kapama yeri var. Bunu aşağıya doğru, özür dilerim, yukarıya doğru çektiğinizde bu kapak açılıyor ve çok rahatça ana fırçayı buradan çıkarabiliyorsunuz. Takması da yine aynı şekilde basit. Kenar tasarımları çok başarılı. E, gayet sessiz çalışıyor. Şu ortadaki kısım kadifemsi, yumuşak, daha sık bir doku. E, çok başarılı. Aralarda da sert naylon yün dediğimiz kısımlar mevcut. Şu kısımlar. Gerçekten çok fazla saç vesaire dolanmadığını gözlemledim. Yan taraflara doğru itiyor saçları tasarımı sayesinde. Ve şu sert naylonumsu kısımlarda genelde saçları koparıyor. Kopmayanlar buralara geliyor. Kopanlar zaten otomatik olarak haznenin içine atılıyor. O yüzden çok başarılı. Tamı tamına on sekiz buçuk santim ana fırça uzunluğu var. Gayet büyük bir çapta. Temizliğini farklı bir süpürgeyle vesaire bunu yapabilirsiniz. Farklı bir süpürgenin haricinde kutudan temizleme fırçası da çıkıyor. Bu şekilde temizleyip işte takılan saçı vesaire bunlarla alıp, çok fazla şey varsa şurada jiletli bir yüzey de var. Bununla koparabiliyorsunuz vesaire. Hani bu aparat da işinize yarayacaktır mutlaka. Ama belirttiğim gibi temizlemesi de takılması da vesaire çok çok kolay. Şuradaki dönen kısımları çok kaliteli. Kenarlarında kadifeler kullanılmış. E, premium bir his veriyor zaten. Hani olası durumlarda kirlerin, pisliğin buralara da takılmasını sağlıyor. Temizlik sonrasında zaten çevirdiğinizde ya da ne bileyim bir halıya vesaire çıktığınızda gözlemliyorsunuz. Bunlar dökülebiliyor. Tekrardan bir tur daha üzerinden almanız gerekebilir. Çok başarılı. Gerçekten çok beğendik. Belirttiğimiz gibi takması da çok çok basit. Bakın bu şekilde takıyorsunuz.
Kapağı itmeniz yeterli, tık ediyor. Çıkarmasını da söylemiştim. Buradan kendinize doğru çekmeniz yeterli. Evet değerli dostlar, şimdi bir komple böyle sökme takmayı göstereyim size. Şimdi bu zaten zemin başlığı. Bunda sökülecek takılacak bir kısım yok. Hemen bu parçayı alıyoruz. Bakın şurada düğmeleri var. Bu düğmelere basıp kolayca çıkarıp takabiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani çok rahat takılması. Ters takmanız mümkün değil. Şurada geçme yerleri var. Yani şaşıramazsınız. Bakın bu mesela bükme borusu. Bunun kırma yeri alt tarafta. Şu şekilde. Yine bunu çıkarmak istiyorsunuz. Buraya basıp şuraya basıp çekmeniz yeterli. Direkt bunu da bağlayabilirsiniz. Yani takma çıkarmalar çok basit. Direkt bu başlığı da bağlayabilirsiniz vesaire. İstediğiniz formülde kullanabilirsiniz. Hemen üst kısımda şurada L E D ekranı var. Açma kapama düğmesi burada. Bir kere basmanız yeterli. Sonra basılı tutmanıza gerek yok. Şurada modları değiştirdiğiniz ekran var. Yani L E D ekranı da gerçekten L E D ekranı da gerçekten çok çok başarılı. Alüminyum borusu e, gerçekten renk olarak muhteşem bir seçim. Siyah beyaz. Ben zaten koyu Beşiktaşlı olduğum için bu renge bayıldım. Tabii şey değil, yani bir çelik boru değil. E, boya ama e, gerçekten başarılı, kaliteli. Geçiş noktaları falan buralarda çok çok başarılı gözüküyor. Son olarak da zemin başlığının önünde harika bir L E D ekran var. Bunun şimdi videosunu zaten ekranda görüyor olacaksınız. Gerçekten çok çok başarılı. Hani daha önceden L E D ekranlı ürünler gördüm, kullandım. A V M'lerde inceledim vesaire ama bu kadar aydınlatanını gerçekten görmemiştim. Çok başarılı bu konuda. Yerdeki toz taneciklerine kadar size gösteriyor. E, bu da temizliğe büyük katkı sağlıyor açıkçası. Bunu da belirtelim. Bu konuda çok başarılı bulduk. Bu arada diğer aparatları vesaire de kolayca takabiliyorsunuz. Sonuç olarak öncelikle bu boruyu geçiriyorsunuz. Geçirdikten sonra bu kısma istediğiniz aparatı getirip takabilirsiniz. Misal uzun başlığı takacaksınız. Getirip buradan yine aynı geçme sistemi basıp çıkarıp takmanız yeterlidir.
Gerçekten çok kolay. Tabii burada bükme borusuna gelince burada bir es vermek lazım. Bükme aparatı gerçekten çok çok başarılı. Ufacık bir parça, şu parça, ek ara parça görüyorsunuz. Nelere kadir. Belinizi bu parça sayesinde hiçbir şekilde zorlamadan şu tarz koltuk altlarına, normalde bunu böyle eğilip şu şekilde yere bırakıp hatta buradan böyle içeri doğru itip temizliğinizi yapmanız gerekiyor. Böyle yaptığınızda süpürge tam yere oturamadığı için şu görüyorsunuz, tam olarak bunun altına giremiyor. Ama bakın burada şöyle altta bir düğmesiyle basıp görüyorsunuz. Bakın dimdik ayaktasınız. Bunu buradan içeri doğru dilediğiniz gibi gönderip temizliğinizi yapabiliyorsunuz. Kaldırdığınızda bir tuşa basmanıza gerek kalmadan tık diye yerine oturup görevinize bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Yani beli ağrıyanlar için, yaşlılar için vesaire inanılmaz büyük kolaylık. Gerçekten çok başarılı, çok zekice üretilmiş bir ara ek aparat. Tebrik ediyoruz. Evet dostlar, şimdi son olarak süpürgenin aparatlarına gelelim. Başlıklarına daha doğrusu. Zaten ana başlığı bu fırçalı olan motorlu başlığı hem sert zemin hem de halılarda rahatça kullanılabilir. Ana başlık haricindeki diğer başlıkları da hemen gösterelim. Diğer başlığımız akar başlığı. Bunu koltuk ve yatak temizliğinde akar ve maytların temizliği açısından kullanıyoruz. Çok çok faydalı. Özellikle küçük bebeğiniz, çocuğunuz vesaire var ise. Bu şekilde kullanılıyor. Uzun boru, alüminyum boruya gerek yok. Özellikle yataktan vesaire muhteşem kir çıkardığını söylememde fayda var. Temizlediği alan küçük olduğu için ve direkt bu şekilde temas ettiği için bakın hiçbir şekilde hava almıyor. Tüm pisliği çok rahat çekiyor. İçinde aldığı pislikleri de görüyorsunuz.
Hemen bu aparatı çıkaralım. Bir diğer aparatımız üçgen başlık olarak geçiyor. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Bunu da bayanlar aslında bu aparatları bizden on kat daha iyi bilir, tanır. Bunu arabada kullanabilirsiniz. Perde temizliğinde kullanabilirsiniz. Kumaş temizliği için esas geçiyor. Hani kum, kumaş temizliğini yapabilirsiniz. Direkt yapışıyor ve vakum yapıyor. Perdede vesairede başarılı olacağını düşünüyorum. Alt kısmında şurada gördüğünüz üzere kırmızı kadifemsi bir yüzeyi de var. Ve son başlığımızı da takalım. Bu da uzun düz başlık diye geçiyor. Şu kısmı açılıp kapanabiliyor. Tabi bu aparatları uzun alüminyum boruyla da kullanabilirsiniz. Tamamen tercih, ihtiyaç meselesi. Bu şekilde perde temizliğinde kullanılabilir. Ya da arabanızda vesaire. Bunu katlayıp işte şöyle koltuk araları vesaire bunları aldırabilirsiniz. Buralarda da gayet başarılı iş görecektir. Fazlasıyla aparatı var kısaca. Bu aparatları başta da belirttiğim gibi dilediğiniz şekilde alüminyum boruyla, bükme aparatıyla, bükme aparatsız dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu başlık ve bu başlık harici diğerleri manuel, yani bunlar motorlu başlıktır. Altlarında şuradaki geçiş yerlerinden de anlayabilirsiniz. Diğerlerinde böyle bir geçiş yeri yoktur. Yani bunlar elektrikli bir şey değil. Bunlar da dönem fırçalar olduğu için bu şekilde. Bunun çıkartmasını göstermeyi atladık. Hemen şurada aşağı doğru çekip şurayı çıkarıp ana fırçayı çekip çıkarabiliyorsunuz. Çok basit kullanımları, bilginiz olsun. E, akar başlığını alüminyum aparatla kullanmayın. Çünkü bunun zaten amacı yatak ve koltuk temizliği olduğu için uzaktan yapmayacaksınızdır. Ama ne bileyim uzak erişemediğiniz bir alan varsa alüminyum boruya bunu takıp rahatça kullanabilirsiniz. Bunu da süpürgeye takarak dilediğiniz uzunluğa ulaşabilirsiniz. Ne bileyim bir perdeniz üst kısımlarını temizlemek isteyeceksiniz. Bu şekilde uzatıp yukarıyı da temizleyebilirsiniz.
Evet değerli dostlar, gelelim artık kuru fasulyenin faydalarına, yani sonuç aşamasına. Robot kafalar bu süpürge hakkında ne düşünür? Genel kısaca bir özetini geçip ve videomuzu sonlandıralım. Bu arada videomuzu izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için, e, videomuza beğeni attığınız için çok çok teşekkür ederiz şimdiden. Robot kafalar G yirmi ikiyi gerçekten çok beğendi. Özellikle bükme aparatı inanılmaz faydalı. Böyle bir şey hayatımda görmedim. Yani bu kadar küçük bir parçanın, bir aparatın bu kadar katkısının olacağını kırk yıl düşünsem hayal edemezdim. E, Tebrik ederiz bu konuda. Emiş gücü çok kuvvetli gerçekten. Hiçbir şekilde yerde tanecik, ardında tanecik vesaire bırakmıyor. Yerde süzülüyor. Yani ağır olmasına rağmen yerde süzülmesiyle bunu absorbe ediyor. E, o yüzden her türlü e, gönül rahatlığıyla biz bu ürünü öneririz. Hatta eşim e, bayıldı. Kesinlikle geri gönderme bunu dedi. Tabii böyle bir lüksümüz olmadığı için büyük ihtimalle bize de bunu alıyor olmak düşer gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle alacağız biz de sizler gibi. Beraber kullanmaya devam ederiz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.